MasterChef'te yeni haftanın elenen ismi bakın kim oldu? Herkesi şok eden o detay ne? Kimsenin sevmediği o yarışmacı sonunda MasterChef'e veda edecek mi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu sezon elenecek isimlerin neredeyse hepsi günler öncesinden belirlendi. Fakat bu sefer olay tam olarak öyle değil. Çünkü sizlere bu hafta çekmek istediğim video biraz daha farklı. Açıkçası ben bu hafta elenmesini istediğim bir yarışmacı varsa o da net bir şekilde Nisa. Çünkü sürekli olarak bir ortalığı karıştırma söz konusu. Kendisi potaya gitmesin diye güçlülerin yanına yanaşma, kulis yapma ve ortalığı karıştırma potansiyeline en çok sahip olan isim Nisa. Zaten bu sezon en çok sevilmeyen ve kime sorarsam sorayım ilk elenmesini isteyen isimlerden birisi olan isim de net bir şekilde Nisa. Ve bu hafta Muratcan'a yapılan bu ayıp, daha önceki haftalarda da yapılanlar göz önünde bulundurulduğu zaman ben bu hafta net bir şekilde Nisa'nın gitmesini istiyorum. Geçtiğimiz sezon bizim için gerçekten veli nimetmiş. Ne bir kavga ne bir dövüş, ne bir kulis ne bir arkadan iş çevirme. Tabağını yapamadıysan potaya giderdin. Hiçbir şekilde kavga dövüş olmazdı. Fakat bu sezon bence gelmiş geçmiş en iğrenç sezonlardan birisi. Yemek desen kimse hiçbir şey bildiği yok. Herkes arkadan iş çevirsem, kavga çıkarsam, dövüşsem, sosyal medyada bir iki takipçi daha kazansam derdinde. Ve gerçekten bu sezondan Nisa, Çağatay bu gibi isimler yüzünden nefret ettim. Umarım ki zaten biliyoruz Nisa'nın çok yakın zamanda eleneceğini. Çünkü bazı sosyal medya paylaşımlarında bu ifşalanmış fakat hemen silmişti. Umarım o hafta bu haftadır ve Nisa bir an önce gider. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Hangi yarışmacıyı destekliyorsun? Dediklerimde katıldığın ve katılmadığın yerler neler? Ne sen Nisa'yı seviyor musun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.